Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber istenen dosya belirlenemiyor hatasına bakacağız. Ben telefonumdaki e, fotoğraf ve videoları bilgisayarıma aktarmak istiyorum. Bunu toplu olarak yapıyorum. Ve bunu yaparken istenen dosya belirlenemiyor diye bir hatayla karşılaşıyorum. Tabii bunun tam tersi de olabilir. Bilgisayardaki resimlerinizi toplu olarak telefonunuza da aktarmak isterken de böyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Şimdi e, şöyle örnek olarak e, şuraya yeni bir klasör oluşturayım. Deneme diye. Şuraya geldim. Bunlar benim telefonumdaki fotoğraf, videolar. Bunların hepsini toplu olarak seçtim. Bunları direkt bunun içine şöyle iki bin seksen dört tane do- dosyayı buraya kopyalamak istiyorum deneme klasörünün içine. Şu an kopyalanıyor diye işlem başladı. Hatayla karşılaş. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir hata alıyoruz. İstenen değer belirlenemiyor diye bir hata alıyoruz. Ee, bu şekilde hata alıyorsanız dosyaları gönderirken şu şekilde yaparsanız daha verimli olur. Evet arkadaşlar, e, şimdi tekrardan geldim. Şuradan iki yüz tane öğe seçtim. Kopyaladım. Deneme ikinin içine geldim. Yapıştır dedim. Şu an kopyalama işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi tamamladı. Tekrardan kopyalamak istediğim yere geldim. Buradan sonra böyle bir iki yüz daha iki yüz tane daha seçtim. Bunu da kopyaladım. Yapıştırdım. Bunu da kopyalamaya başladım. Yani buradaki e, kısaca mantık e, hepsini toplu olarak kopyaladığınız zaman e, kopyalayıp yapıştırmak istediğiniz zaman olmuyor. Ama böyle parça parça bölümlerseniz, bu şekilde yaparsanız e, bir hata almazsınız. Tabii arkadaşlar, önemli olarak da e, şunu da söyleyeyim. Telefonunun telefon izinlerini kontrol edin. Kopyalama işlemi sırasında ekranın kilitlenmemesini sağlayın. Öncelikle bunu kesinlikle birinci maddeyi bir deneyin. İkinci madde, telefon bağlandığınız kablonun sağlamlığını kontrol edin. Farklı kablolar deneyin. Ben farklı kabloyu da deneyip bunu çözümlediğimde oldu. Bu da bilginiz olsun. Farklı kabloyu deneyebilirsiniz. Az önce e, deneyimlediğimiz tek seferde yüzlerce kopya, dosyayı kopyalamayıp da azar azar kopyalamayı şey yapın. E, önce masa üstüne, sonra yani şu an yaptığımız gibi. Ben mesela bu- normalde bu fotoğrafları hard diskime alacaktım. Direkt telefondan hard diske paylaşmadım, şey aktarmadım da önce masa üstüne alıp ondan sonra hard diskime aktaracağım. Yani burada e, özellikle de iki ile üçüncü maddeler e, önemli yani. Bu da bilginiz olsun. Daha fazlası için kanala abone olunuz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.